Endüstriyel hijyen dersindeyiz. Endüstriyel hijyen dersiyle ilgili olarak bugün tozla mücadele yönetmeliğinden bahsedeceğim. Geçen hafta tozlarla ilgili genel bir giriş yapmıştık. Şimdi oradan devam edelim. Şimdi 2013 yılında çıkan bir yönetmelik arkadaşlar. Aslında evvelden de vardı. 6331'den sonra güncellendi. Bu yönetmeliğin amacı iş yerlerinde tozdan kaynaklı ortaya çıkabilecek risklerin önlenebilmesi amacıyla iş sağlığı ve güvenliği yönünden tozla mücadele etmek ve bu işlerde çalışanların tozun etkilerinden korunmalarını sağlamak için alınması gereken tedbirlere dair usul ve esasları belirlemek olarak birinci maddede anlatılmış. Şimdi yani iş sağlığı ve güvenliği yönünden tozlarla mücadele edeceğiz. Şimdi yönetmeliğin içerisinde dördüncü madde biliyorsunuz arkadaşlar genellikle tanımlar kısmıydı. Tanımlar kısmında biliyorsunuz birçok yönetmelikte artık alfabetik sıraya göre konuluyor. Konu bütünlüğünden ziyade alfabetik sıraya göre. Şimdi buradan güzel tanımlar var, önemli tanımlar var. Bunların birkaçından değinerek ilerleyelim. Asbestten bahsetmiş dördüncü maddenin birinci fıkrasının A bendinde. Tabi asbest biliyorsunuz arkadaşlar bir kayaç, yani topraktan çıkarılan bir kayaç türü. Asbest tabi çok faydalı bir malzeme. Yani o kadar kullanışlı bir malzeme ki ısı yalıtımı çok yüksek. Yani duvarlarda, çatılarda müthiş ısı yalıtımı yapabilirsiniz. Çok yüksek mukavemeti var. Yani o asbest tozlarıyla yaptığınız çatı kaplamaları 30 sene dursun. 30 senenin sonunda gidin o kadar karı, yağmuru, güneşi yemiş olsun. Yine ilk gün yapıldığı gibi tertemiz duruyor. Çok mukavemetli bir malzeme. Sürtünme katsayısı çok fazla. İşte arabaların balatalarında kullanılırdı eskiden. Fren balatalarında, baskı balatalarında. Müthiş bir malzeme. Ucuz. Her yerde kullanabiliyorsunuz. İtfaiyecilerin elbiselerindeki ısı yalıtım malzemesinden tutup gemilere kadar, binalardan, çatılardan her yerde kullanabiliyorsunuz. Çok da kullanışlı bir malzeme ama bir dezavantajı var. Asbestin tozları arkadaşlar kristal yapıda ve solunabilir seviyede, soluduğunuz zaman akciğerlerinize gidiyor ve bir daha çıkmıyor. Bir tane bile solmuş olsanız o tozu ciğerinizden çıkma ihtimali çok düşük. Yok neredeyse. O gidip orada kalıyor. Ve durduğu yerde de durmuyor, kanser yapıyor. Böyle de bir zararlı bir toz. Tabi asbestin birçok türü var. Yani bir tane türden oluşmuyor.
Bu zararlı olanları yönetmeliğimizde arkadaşlar bakınız burada çeşitli şekillerde belirtmişler. Biliyorsunuz asbestle ilgili asbest söküm uzmanlığı var. Daha evvelden asbestli olarak imal edilmiş binaların yakımı, tadilatı sırasında ortaya toz çıkarsa bunlarla nasıl mücadele edileceğiyle ilgili, bununla ilgili bir uzmanlık var. Zor bir mesele. Asbest arkadaşlar, asbestten yapılmış duvar bölmeleri falan var eskiden tabii, böyle birçok var. Durduğu yerde hiçbir zararı yok. Yani evinizin bir duvarı asbestten örülmüşse ya bir bölmesi, hani şimdi alçıpanla bölüyoruz ya bazı yerleri, o eskiden asbestli malzemelerle bölünürdü. Hiçbir zararı yok. Ama ne zaman oraya bir delik açsanız, bir çivi çaksanız, matkapla delecek olsanız, bir şey vida atsanız, oradan çıkan tozlar işte onlar ölümcül hale gelebiliyor arkadaşlar. Bunun dışında mesela bir güzel tanımda inert toz var. İnert tozu duymuşsunuzdur. Solunumla akciğerlere ulaşmasına rağmen akciğerlerde yapısal ya da fonksiyonel bozukluk yapmayan tozlar. Yani diğer tozları normal inert olmayan tozlar arkadaşlar soluduğunuz zaman akciğerlerinizin altına doğru çöker ve orada kalır. Akciğerleri çamurlaştırır. Dokusunu bozar, yapısını bozar, fonksiyonunu bozar. Nefes alırsınız, akciğerlerinizin ancak %20'si dolar ve dolayısıyla ne yapamazsınız? Yeterli oksijen gidemediği için bir süre sonra başka fonksiyon bozuklukları başlar ve ölüme doğru giden bir süreç. İnert tozlar arkadaşlar özelliği şu: akciğerlerde yapısal bir deformasyon oluşturmuyor. Yani ciğerde kalmıyor, onun yapısını bozmuyor. Kristal yapıda olanlar biliyorsunuz, onu geçen konuşmuştuk. Kristal dediğimiz böyle geometrik şekillerde. Lifsi tozlar önemli arkadaşlar. Bunları öğreniniz. Altlarını çiziyorum. Lifsi toz dediğimizde bunlar normal tozlar işte böyle kristal yapıda ya da amorf yapıda böyle şekilsiz filan. Bir de lifsi olan, yani böyle çubuk gibi, solucan gibi olanlar var. Bunların özelliği de şuymuş. Uzunluğu 5 mikrondan büyük olacak. Eni de 3 mikrondan küçük olacak. Ve boyu eninin 3 katından büyük olacak. Yani solucan gibi uzun bir tozdan bahsediyoruz. Okuyucu diye bir tabir var. Pnömokonyoz, bunlar iş yeri hekimlerinin riayet etmesi, dikkat etmesi gereken bilgiler arkadaşlar. Şurası da önemli. Solunabilir toz. Aerodinamik eşdeğer çapı. Yani bu illa kristal yapıda da olmak zorunda değil. Amorf da olabilir. Yani belli bir geometrisi olmayabilir. Bunun eşdeğer çapı, yaklaşık çapı demek istiyoruz. 0.1 ile 5 mikron arasındaysa biz bunlara solunabilir tozlar diyoruz. 0.1'in altındakiler artık zaten gaz formuna yakın olduğu için onları toz kabul etmiyoruz. 5 mikrondan büyükler de solunabilir özelliği yok. Yani Solusanız bile ağzınız onu tutuyor zaten, ağzınızdaki mekanizmalar. Akciğerlerinize ulaşma risk şansı olmayan tozlar. İle çapı 3 mikrondan küçük, uzunluğu da çapının en az 3 katı olan lifsi tozlar. Bakınız, lifsi tozları hep ayrı tutuyoruz. Yani bir amorf yapıda olan yahut kristal yapıda olan tozlar var. Bir de lifsi olanlar var. Tozu burada tanımlamış. Bu yönetmeliğe göre iş yeri ortam havasında yayılan yayılma potansiyeli olan parçacıklar diye tanımlamış. Toz ölçümü burası da önemli arkadaşlar. İş yeri ortam havasının toz miktarının, dikkat buyurun, gravimetrik esasa veya lifsi tozlarda lif sayısına göre belirlenmesini ifade edermiş. Şimdi gravimetrik dediğimiz şöyle arkadaşlar, kütlesini ölçüyoruz. Yani ortamdan numuneyi topluyoruz. Bu topladığımız numunenin ağırlığını ölçüyoruz. Toplarken aldığımız hacim de belli. Kaç metreküp havadan bunu çektiğimiz de belli. Biz buna gravimetrik esasa göre toz ölçümü diyoruz. Ya da bir ikinci yöntemi var. Lifsi tozlarda gramın bir önemi yok. Önemi olsa bile yeterli değil. Bu tür tozlarda bir de arkadaşlar lif sayısını sayarız. Yani mikroskopun altında o aldığımız hacimde kaç tane lif var, bunlara bakılır. Bunlar da önemli. Tozla Mücadele Komisyonu var. Bunlar arkadaşlar ulusal olarak kurulan bir komisyon. Yani bakanlık bünyesinde kurulacak ya da bakanlığın ilgili kuruluşları bünyesinde kurulacak komisyonlar. Bunlar şey değil. Yani her iş yerinde olacak şeyler değil. Zaman ağırlıklı ortalama değer var. Yani günün 8 saatlik zaman dilimine göre ölçülen ve da hesaplanan zaman ağırlıklı ortalama. Bunda da dikkat etmemiz gereken şey şu. 8 saat boyunca ölçüm yapmamız gerektiren bir durum varsa 8 saat boyunca ölçüm yaparız. Ancak işin sürekli aynı rutinde gidiyorsa, iş sürekli aynı toz ortaya çıkıyorsa işin yapılma sürecinde, orada da o 8 saatlik zaman dilimini simüle eden daha kısa sürelerde tercih edebiliriz ölçüm kolaylığı açısından. Bunu kastediyor. İşverenin yükümlülükleri var arkadaşlar. Bunları biliyoruz. Çoğu yönetmelikte de zaten benzer özel şeyler var. İşveren bütün yapılacak faaliyetlerin temel sorumlusu zaten malumunuz. İkame yöntemi kullanarak toz oluşumuna neden olabilecek tehlikeli madde yerine ondan daha az tehlikeli olan ya da tehlikesi olmayan maddelerle değiştirilmesi.
Riski kaynağında önlemek, toz çıkışını önlemek için mühendislik yöntemlerinin kullanılması. Bunları geçen dönemki derslerimizde görmüştük havalandırmayla ilgili hatırlarsanız. Havalandırmayla ne yapıyorduk? Lokal havalandırmayla yerinde tozu emiyordu. O tür sistemler vardı. Alınan önlemlerin yeterli olmadığı durumlarda kişisel koruyucular vermek, yeterli temiz havanın bulunmasını sağlamak ve atık yönetimiyle ilgili bilgiler. Bunların her birisine de var arkadaşlar. Yönetmelikte işverene ve yüklenmiş görevler. Bir diğeri de başlıklarımızdan birisi de risk değerlendirmesi. Bizim işte mezuniyet projemizde ve diğer çalışmalarımızda kullanacağımız kıymetli bilgilerden birisi. Risk değerlendirmesi yaparken hangi hususlara dikkat edeceğiz? Onlar burada açıkça yazılmış. Birincisi şu arkadaşlar. Bir, zaten uymamız gereken bir yönetmeliğimiz var. İş Sağlığı ve Güvenliği Risk Değerlendirmesi Yönetmeliği. Bu yönetmeliğin hükümlerine ne dikkat ederek ayrıyeten ortamda bulunan tozun çeşidi. Şimdi burada böyle bir kelimeyle yazılmış, bir cümleyle yazılmış ama şimdi bu ayrı başlı başına bir iş arkadaşlar. Şimdi siz mobilya atölyesinde çalışıyorsunuz. Mobilya atölyesinde ne olur? Ahşap tozu olur dediniz. Sadece ahşap tozunu ölçmek için bir laboratuvarla anlaşırsanız burada yanlış yapmış oluruz. Çünkü içeride tekstil tozları olabilir. Başka katı boya tozları olabilir. Metal tozları olabilir. Sizin ana ürününüz olmayan yan ürünlerin tozları olabilir. Ya da diğer atmosferik sebeplerle ortaya çıkmış tozlar da olabilir. Dolayısıyla öncelikli olarak tozun tayin edilmesi gerekir. Bu toz tayini de bir ölçümlü olur. Yani sizin nefesi koklayarak, ortamın havasını koklayarak yapabileceğiniz bir iş değil ya da görerek yapabileceğiniz bir iş değil. Tabii ki mobilya fabrikasında ahşap tozun olmasını bekleriz. Ama metal tozunun olup olmadığı konusunda böyle çok net olamayabiliriz. Ya da metal bölümü de var, boya bölümü de var ama tozu ne kadar ya da gözde görünür toz yoksa biz orada sanki toz maruziyeti yokmuş gibi düşünebiliriz. İşte bu yüzden arkadaşlar, çünkü bazı tozlar yani zaten solunabilir tozların çoğu gözle görülmez arkadaşlar. Biz bunların varlığını bazısının tadı da olmayabilir. Yani ağzımızda, burnumuzda bir tat, koku da bırakmayabilir. Dolayısıyla bunları bizim tayin ettirmemiz lazım. Çünkü ölçümler bu toz tayinine göre yapılır. Yani siz asbest tozu ölçeceğiniz ekipmanla, filtreyle daha doğrusu, metal tozunu ölçeceğiniz filtre aynı değil. İkisi birbirinden farklı. Dolayısıyla hangisiyle gelecek ölçmeye, kaç tane ölçüm yapacak? Bunların her birisi sizde önce bir toz tayin edilir, tozun çeşidi. Ondan sonra ona göre ölçümler belirlenir.
Ortamda bulunan tozun sağlık ve güvenlik yönünden tehlike ve zararları. Tayin yapıldıktan sonra bu tozlar acaba ne tür zararları var? Kanser mi yapıyor, alerji mi yapıyor, tahriş mi oluşturuyor yoksa inert toz herhangi bir zararı mı yok? Gibi ya da farklı yönleri mi var? Bunların ne yapılması lazım? Belirlenmesi. Maruziyetin düzeyi, süresi, sıklığı, bunların her birisinde kişiler üzerinde alınacak tedbirleri etkileyen kısımlar. Ve yönetmeliğin biraz sonra göreceğimiz ekindeki maruziyet sınır değerleri, toz ölçüm sonuçları. Yani biz tozu ölçmeden değerlerini ne yapamayız bilemeyiz. Mobilya tozu var ama ne kadar var? Önlem almamızı, hangi tür önlemleri almamızı gerektirecek? Ya da yetiyor mu bizim aldığımız önlemler? Bunların ne yapılması lazım? Ortaya konması gerekiyor. Bakınız bunların her birisini yönetmelik aslında açıklamış. Siz mesleki bilginiz ve becerinizle iş güvenliği uzmanlığı bakışını bu çerçevede geliştirip ortamdaki tozu minimize etmeniz lazım. Yahut insanlara zarar vermeyecek şekilde düzeye indirmeniz gerekiyor iş güvenliği uzmanları olarak. Bunun altında Tozla Mücadele Komisyonu var. Bu dediğim gibi İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü bünyesinde kurulacak bir kurum. O yüzden burayı hızlıca geçiriyorum. Maruziyet sınır değerleriyle ilgili bilgiler var. Yine doktorların yaptığı sağlık gözetimi, iş yeri hekimlerinin yaptığı sağlık gözetimi ile ilgili bilgiler var. Bunları da hızlıca geçiyorum. Bunlarla ilgili arkadaşlar kayıtların saklanması için biliyorsunuz 15 yıl süre var. Yani toz ölçümü yapıldıktan sonra 15 yıl süreyle bu tozla ilgili bilgilerin saklanması gerekiyor. Özür diliyorum. İşten ayrılmadan sonra 15 yıl süreyle bu bilgilerin saklanması gerekiyor. İş yeri eğer işçi ya da çalışan işten ayrılırsa yine tozla mücadele edilen iş yerlerinde kişinin sağlık dosyası ve kayıtları alınıp diğer yeni girdiği iş yerindeki işverenine bir örneğinin gönderilmesi gerekiyor. Çalışanlar isterlerse kendileri de alabiliyor arkadaşlar. Bunlarla ilgili yine eğitim ve bilgilendirme safhaları var. Bunları da yine işverenimizin bildirmesi gerekiyor. Şimdi burada gelelim ekimize arkadaşlar. Toz mesleki maruziyet sınır değerleri tablosu var. Şimdi biz önce iş yerindeki tozun ne şekilde olduğunu tayin ettikten sonra, ne tür tozlar olduğunu tayin ettikten sonra buradaki tozlara göre İş yerinde güvenli çalışmanın olup olamayacağını anlayabilmemiz için bu tabloya bakmamız gerekiyor. Şimdi tablonun üzerinde maddenin adı yazıyor. Bakınız bir sürü farklı kimyasal maddeler var. Mesela alüminyum metalin bulunduğu bir madde. Bunun CAS number'ı var. Yani uluslararası bir sınıflandırma numarası bu. Yani siz 7429-90-5 dediğiniz zaman bunu teknik olarak bu işle uğraşan herkes bilir ki bu alüminyum. Bunun toz miktarının dikkat ederseniz bakınız TWA ya da zaman ağırlıklı ortalama ikisini de vermiş. Bu toplam toz miktarını vermiş. Ortamda bulunabilecek toplam toz miktarını. Bir de solunabilir toz miktarını ayrıca vermiş. Şimdi ortamda 15 miligram bölü metreküplük bulunabiliyormuş. Yani solunabilir tozları biliyorsunuz 0,1 mikronla 5 mikron arası yahut lifsi tozlarda çapı 3 mikrondan küçük, boyu çapının 3 katından büyük olan tozlara diyor idik, hatırlayınız. Eğer bizim alüminyum tozlarımız ortamdaki solunabilir ya da solunamaz bütün toz miktarı için 1 metreküp havada 15 miligrama izin veriyormuş. Yani 1 metreküpte 15 miligram olabilirmiş. Bunu tayin edebilmemiz için gravimetrik yani ağırlık üzerinden ölçmemiz gerekiyor. Solunabilir toz miktarı ise arkadaşlar, yani 5 mikrondan küçük olanlar ise için izin verilen değer metreküp başına 5 miligrammış. Bu tabloyu böyle okumamız gerekiyor. Tablonun ileriki safhalarında bir de lifsi tozlarla ilgili bilgiler var. Bakınız bir sürü tahıl tozlarından hepsiyle ilgili var. Bir de böyle bakınız lifsi tozlar, yani kayaç olan minerallerdeki tozlarla ilgili var. Mesela asbestten bir örnek verelim. Asbeste de lif sayısına göre bize bir sınır değer belirlemişler. Yani santimetre küpte 0,1 life izin verilmiş. Bununla ilgili sınır değeri de bu. Yani bunu nasıl ölçebiliriz arkadaşlar? Ortamdan numuneyi alırız. Aldığımız numunedeki lifleri tek tek sayarız. Ve bu saydığımız lifler işte santimetre küpte 0,1 life tekabül ediyorsa, yani bunu şöyle düşünebiliriz. Peki 10 santimetre küp havada bir tane lif olabilir demektir bu. Bu ifade, yani şu ifade. Burada bilmemiz gereken santimetre küpü ve metreküp cinsinden birimleri birbirine dönüştürebilmemiz lazım. Bunu mukayese edebilmemiz için. Önümüzdeki haftalarda ölçme tekniği dersinde bunları anlatacağız ama siz yine hacim cinsinden ifadeleri santimetre küpü metre küpe, metre küpü santimetre küpe dönüşümlerine bir bakın, onları öğrenin.
Bunlara dikkat edin. Bu da lifsi tozlar için arkadaşlar. Dikkat edin, TWA yani zaman ağırlıklı ortalama değeri verilmiş. Yani 8 saati göre bunları ne yapmamız lazım bilmemiz lazım. Bunun gibi bir sürü bakın şeyler var. Farklı birimlere, madenlere, farklı kayaçlara göre şeyler verilmiş. Bu lifsi tozlar için farklı. Bakınız lif bölü santimetre küp cinsinden olanlar mesela taş yününde hem ne var? Lifsi özellik gösterdiği için santimetre küp başına 3 lif demiş. Hem de diğer özelliğinden dolayı 5 miligram bölü metreküp cinsinden de değerimizi vermişiz. Yani hem gravimetrik hem de lifsi ölçümü yapmamız gerektiren bir durum var. Bu konuda sorularınız olursa mutlaka bana sorun.